Gençler, onu bunu bırakın da canımı sıkkın bizimkinin. Benim bilmediğim bir şey falan mı oldu?
Yani ben de farkındayım canının sıkkın olduğunun. Hatta sordum ama yani bir şey söylemedi.
Allah Allah. Abim, iyi misin sen?
Hı hı, iyiyim.
Emin misin peki? Yani kesin iyisin.
Hı hı, eminim.
Ama bir şey olursa her zaman bize söyleyebilirsin biliyorsun değil mi? Gel de benimki.
Merhaba. İyi akşamlar herkese.
Aleykümselam. Hayırdır bir şeye tutulup olay çıkarmaya mı geldin?
Müsaitsen bir gelir misin? Bir şey konuşalım.
Ne konuda?
Yani müsaitsen gel, 2 dakika konuşalım işte.
Geç geliyorum.
Ömer, bu yine pislik mi yapacak acaba? Biz de gelelim mi?
Allah yapmaz diyemem ama dur bakalım.
Damarına filan basar şimdi. Ben de geleyim akşam akşam iş alma başına.
Yok yok gerek yok. Ben bir öğreneyim derdi neymiş.
Emin misin?
Eminim sen otur. Dinliyorum.
Bugün olanlar, maçta olanlar yani. Saçmaydı. Gereksizdi, anlayamadım yani.
Nasıl yani? Neyini anlayamadın oğlum?
Ya senin benim tarafımda olduğunu anlayamadım yani. Başka bir şey dönüyor sandım. O yüzden de atarlandım sana.
Herhalde senin tarafında olacaktım oğlum. Nerede olacağım? Adam bildiğin vurdu sana.
Neyse ne işte. Sağ ol.
Tarihi bir an mı yaşanıyor şu an?
Evet, tarihi bir an.
Ölümüne ateşkes falan demiyorum ama. Eyvallah.
Rica ederim. Araya girmeselerdi bir güzel döverdim o çocuğu da. Nasibi yokmuş.
Kısmet bir dahakine artık.
Ya şimdi böyle oldu diye yarın okulda kanka falan çekmezsen çok sevinirim.
Yok. Yok çekmem, merak etme. Ama şaşırdım mı diye sorarsan şaşırdım, yalan yok.
E ben de hep kötü sürpriz yapmayayım dedim. Arada böyle. Olur ya.
Okulda devam diyorsun yani sataşmaya.
Tabii tabii o. Kesin.
Olur peki. Şimdi okulda değiliz. Kavga alanımızın dışındayız yani. O zaman bir çayımızı içersin ha. Oğlum neyi düşünüyorsun? Alt üstü çay içeceğiz. Çay içince kardeş olmayacağız, merak etme.
İçine zehir falan da koymayacağım diyorsun yani.
Yok, dümdüz çay.
Ya madem çok ısrar ediyorsun.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Ne yapıyordunuz?
Akşamları falan da görüşüyorsunuz. Dönmüşsünüz yine eskiye. İyiymiş. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik Ömercik. Yine sonsuza kadar benden uzak durmaya devam edebiliriz.
Ne oldu?
Ne oldu buna şimdi?
Ya evet, çok iyi gidiyordunuz. Tam dedim çaya gelecek. Bastı gitti.
Neden gelmişti ki?
Ya bugün gereksiz bir gerginlik oldu. Kusura bakma demeye gelmiş de. Seni görünce 180 değişti. Bastı gitti.
Benim yüzümden yani.
Ya senlik bir şey yok. Ya bir şekilde bu durumu kabullenecek. O zamana kadar da yapacak bir şeyimiz yok. Kusura bakmasın.
Evet. Maalesef yok.
Neyse hava çok soğuk, içeri geçelim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.